Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta ezik bir halden popüler olmaya doğru adım adım gideceğiz.
Çok iyiyim.
Şimdi bu sandıkta canlar gördüğünüz gibi başlangıç blokta, bak direkt parayı aldı ya.
Bir dolarım var artık, zengin oldum.
Allah Allah. Aa, aşağı inebiliyoruz. Gel. Ama dikkatli ol, öyle atlama bodoslama. Şöyle, şöyle sakin sakin inelim. Şunu kır.
Oğlum burada sakin sakin ilerleme gerek mi var? Baksana benim hıza ya.
Öyle de alan nerede bitiyor bilmiyorum.
Uhu, nereye bitiyor? Aa!
Aferin sana. İyi, dolar gitmesin. Aa bak Yusuf Emir. Aha.
Oy coin, coin.
Para veriyor.
Biraz daha. Ay kralım, ben parayı ne yapacağım? Aa buraya oğlum, buraya gitmemiz lazımdı ya. Sen buraya koydun blokları.
Şimdi nereye gidelim? Ee, geliştirmeye mi, blok satın almaya mı?
Ay pardon. Blok satın almaya gidelim. Ondan sonra geliştirmeyi yaparız. Önce
Ee, dur. Basamak yapacağım. Basamaksız gitmem oraya. Sen kır onu.
gidemezsin ki zaten.
Giderim, blok var bende biraz.
Şu an sen ne kadar para var?
Bende on üç.
Bekle.
Buradan.
İkiye katla, bir sonrakine ver.
Oo işte bu.
Ya.
Aha.
Ya işte. Şu an sana para geliyor mu?
Dur. Geliyor. Hop.
Ya böyle böyle ikiye katlayıp veriyorum sana işte.
Ş- şimdi dayı. Aa Yusuf Emir. beş coin'e bir tane taş alabiliyoruz.
Aa, bir ya beş coin'e bir taş ne oğlum, dalga mı geçiyorsunuz?
He. yedi tane taş aldım.
Yapacağın işi senin, dur bakayım.
<laughs>
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Oğlum elmas falan mı?
Bu arada şurada Yusuf Emir yeni adaların şeyleri var bende. Bu blokları üretmemiz lazım. Şimdi bakalım en yapabileceğimiz ada hangisi? Taş ve demir adası var. He, elma lazım. Evet.
Tamam.
Elma lazım. Şu an bana elma lazım.
Ne, nereden bulayım sana elmayı?
Bilmem. Kaktüs gerek. Aa tamam, demir. Bir tane demir lazım. Bir tanecik demir lazım.
Ne kadar orada demir? Bende şu an otuz coin var.
Demir burada satılmıyor. <laughs> Adalara gideceğiz.
Sen alabileceğince blok al. Abi dur bir saniye. Orada ne satılıyor? Ağaç maaş bir şey satılıyor mu?
Ağaç satılmıyor işte, sıkıntı o.
Odun var. beş dolar. beş doları ben nasıl yapacağım? bir dolarım var.
Birleştiriyoruz. Gel. Burada çalışma masasında dokuz tane coin bir dolar ediyor.
bir dolar dokuz coin ne diyor? Aa, o ne öyle oğlum öyle.
Şimdi dur. Şuraya gideceğim. Bu da adayı yükseltmeye yarayan bir adam. Dur bakalım ne verecekmiş. He, ama buna taş kullanmak zorundayım. Abi sen dolandırmazsın değil mi beni ya? Bakayım.
Bence bu coin arttırması lazım.
Aa, on dolara adayı yükseltiyoruz.
Ne kadar, ne olarak yükseliyor?
Bilmiyorum ama bence yükseltelim. Aşağı gitti.
Evet.
Yusuf paraları ver bana.
Ah.
Hop, kaç tane topladın sen?
Bir de bir dolarım var.
Güzel.
Ah bir de bir dolar.
Bir dolarım eksik. A, oldu.
Verdin mi oğlum sen bir dolar?
Oldu. Oldu. Dur adayı yükseltelim hemen. Bakalım. Hop. Aha. Adam
Ay bu daha fazla para veriyor. Daha fazla para veriyor. İki, iki kesin iki veriyor. O direkt dolar veriyor.
dolar veriyor direkt. İşte bu be.
Tamam.
Süper. Dolarla ne alabiliyorduk şimdi biz?
Anne oğlum başardı.
Bakayım. Aa, tahta alabiliyoruz. Altın lazım yeni ada için.
O abi sen tekrar arttırabiliyor muyum? Bir tane daha alabiliyorum.
Alma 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 alma.
Upgrade.
O bile ver sadece.
on, on dolara.
Alma. Lots of dolar var. O ne?
O da, o da birleştirmeyledir kesin, değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet evet. Hadi gel dolarları birleştirelim direkt. Bir şey diyeyim, direkt bu ortadaki parayı yükseltelim.
Ay. Şu an bir tane oradan kaç tane istiyor ona bakayım da önce bir. Hop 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 hop. Tak.
on tane on tane.
on üç tane.
on üç on üç tane mi istiyor şeyden?
Cahil. Evet, on, on üç tane istiyor.
Kaç tane var sende?
bir.
Sana gelmiyor dolar.
üç oldu.
Aa, arada bir geliyor sana. Tamam sen kır ya.
Hayır la da hayır da lots of dolar üç tane.
He, bende de üç tane.
Tamam işte üç üç altı. altı kere iki. Aa.
Yalnız şey diyeceğim, acaba çalışma masası falan yapsak mı? Daha doğrusu bir tahta kazma falan.
Oy verimlilik dokuz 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 şey var. Kazma var.
Villa falan var.
Kardeşim kırsana ya. Aa.
Aa, dolarlığı birleştirip altın bar yapıyoruz.
Evet işte oğlum öyle öyle gelişiyoruz işte.
Altın barla şurada bir şey satılıyordu, değerli bir şey.
Bakayım.
Ne satılıyor altın barla orada?
Altın bale random island spawner ve milyon evet, o şey yapıyor.
Heh. O lazım. E, Hüseyin kaç doların var lots of dollar?
beş.
Ver, ver.
Oldu mu la?
on bir tane oldu.
Al on iki. Al on üç.
Hop, tamam. Hadi bakalım.
Hadi. Ay şimdi lots of dolar verecek.
Evet.
Aynen mis.
İşte bu be.
Aynen kardeşim ben böyle zengin oldum. Dur ne kadar gold istiyorsun da bakayım.
E ben blok alayım o zaman artık biraz.
on evet olabilir. on ben o, sen al on dokuz gold istiyor.
Aynen, bence birazcık blok alayım. Gel bakayım buraya.
Tabii mesela o gold'da on dokuz gold ona vermektense iki tane spawner almak çok daha mantıklı.
Ben şu adamımızı bir görünür hale getireyim. Hiçbir şey gözükmüyor.
Bak iki tane altına kardeşim. Random Island spawner aldım.
Adam alıyor.
Buraya koyuyorum.
Ee, oraya koymasak mı?
Buraya koyuyorum.
Oraya da mı koymasak? Köylü gidebilir.
Nereye? Nereye koyayım? Bir aç bir yer oraya koyayım.
Tamam bekle bekle. Alan açacağım. Bekle. Gidiyoruz buradan. Şöyle. Gel buraya koy.
Bir saniye şunu kırıyorum. Ay bir sürpriz yaptım bak. Bir, bak bir sürpriz yaptım.
Hop. Ne yaptın ne yaptın?
İki tane, bir tane daha aldım.
Oo güzel. Hop şunu alayım.
Haydi bakalım hocam.
Hadi koy bakalım. Oo!
Ee...
La köylü gidiyor. Köylü.
Ya köylü gidiyor ya, köylüye yardım et.
Köylü gidiyor.
Oğlum adam kaçtı yalnız ha, helal olsun.
Hadi. <gasps> Şakasın.
Ne oldu? Köylü mü gitti?
Ben de düştüm aşağı. Köylü orada hala yaşamaya çalışıyor.
Oğlum ben burada takılı kaldım ya.
La köylüyü bırakın. Tamam. Bırak o köylüyü.
O aa!
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Yaşatacağım seni bir şekilde ben. Köylü. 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 Oh tamam, yaşıyor. Yaşıyor.
Elmas!
Yusuf Emir. Acilen. Acilen ee, villa satın almamız lazım.
Ne kavilla?
dokuz gold.
Oğlum o köylüyü nasıl yaşayacak tam olarak?
O yaşar. O yaşar. O yaşar. Sen rahat ol.
Haydi. Ben oyu nasıl itiyorum? Nasıl itiyorum? Nasıl itiyorum? Güç gösterisi yapıyorum adeta. Hadi bakayım al sen de. Al, al, al.
O yaşar. Bize sadece burada para biriktirmek lazım.
Tamam. Yavru, yavru sen de git yavru. Yavru zombi sen de git hadi.
Yani bir milyoner olacağız dedik, dayak yedik ya.
Hadi benim uğraş. Vallahi ya hadi bakayım. Hadi git artık.
Bebek zombi o gitmez, inatçıdır o.
Hop. Hadi görüşürüz.
Gel bakalım.
Aferin lan köylü.
Bizim odun satın almamız lazım ondan yalnız.
Yani hani o kadar gereksiz ki burası yani hani kaplumbağa falan.
Abi sen oradasın, sen oradan çıkma. Aynen sen oradan çıkma, sen lazımsın bize çünkü. Heh tamam. Şimdi.
Yani bunu beğenmedim.
Tamam.
Ama elmas var ya.
Çalışma masası aldım.
Tebrik ediyorum.
Yükselteceğiz buraya da. Hop üç tane altın var. Kaça yükseliyor?
on dokuz.
on dokuz. Oo, kazıklar. Acaba dur bir dakika, ben bir kazma yapayım bize ya.
Biraz bekleyeceğiz. Heh. Değil mi? Kazmayla daha mı hızlı kırılıyor acaba?
Evet evet. Hop. Sen bana oradan kazma ver bakayım biraz. Şöyle. Tamam. Tahta kazma değil, taş kazma yapacağız. Onun için üç tane de taş alayım. Alamıyorum, para yok. Şöyle.
Nasıl yok?
Heh, tamam. Tamam, güzel. Heh. Vallahi köylü gidiyordu. Ama dedim bak, dedim değil mi? Gidecek o köylü diye.
Ya gidiyor, uzağa koydum yine gitti. Ben bir tane daha mı alsam ya?
Hayır alma. Kullanmayacağız ki o adaları. Bize villa lazım. Hop. Bakalım işe yarıyor mu? Yaramıyor. Elle kırsan da olurmuş yani.
Bekle, ben bir tane daha alacağım.
Oğlum alma alma. Ada açınca ne alta yarıyor? Ya bu adayı büyüte bak, ya bu adayı büyütelim ya da villa alalım.
Gaza geliyorum. Tamam alırız işte abi dur. Oha oğlum, end portalı geldi.
Ne?
Vallahi.
Onu nasıl becerdin?
Ya.
Oha! Adam endi çağırdı yanımıza.
Gördün mü?
Yusuf Emir, bende bir elmas blok, bende bir tane elmas var.
İşte. Elmas blok dedin, kalbime iniyordu.
<laughs> Bende bir tane elmas var. Bir tane daha elmas yapmamız lazım.
Sen elması nasıl yaptın?
dokuz tane altını birleştirdim.
Oğlum onu yapacağına.
Tam geri döndürebilirim ya.
Upgrade,
Geri döndürdüm, al. Allah'ım ya.
upgrade yapsak daha mantıklı değil mi? Daha hızlı altın ede-, elde edeceğiz.
Mantıklı. Sevdim bunu.
Ya işte ama sen kullanmıyorsun işte. Bende iki tane var şu an.
Şöyle.
Sende kaç altın var?
dokuz.
yedi daha on altı, tamam. üç tanecik kalmış. Kim dokuz oldu?
Hop. on. yirmi. Gel bakalım.
Hadi bakalım. Aman hadi.
Tamamdır.
Ay, ay, altın gel bakayım.
Sonunda. Şimdi var ya, ben bununla bir villa yaparım.
Ya villa dediğine ben şimdi güleceğim yani. Villa böyle mi olurmuş diye güleceğim.
Ben e, bir tane mücevherim var. Sende var mücevher.
Benim bende var var var. Gel.
Ver mücevheri bana. Ben atacağım. Ben atacağım.
Tamam aç oğlum, ben de kaldım burada. Al.
At bakalım. Yaz.
<laughs>
Ve milyoner villası.
Milyoner villası. Bakalım biz nasıl milyoneriz.
Ben şurada açar.
Hey.
Şurada mı açsam, uzakta? Şurada.
Al şurada bir yerde aç.
Burada yapalım. Hop.
A
Building mesh.
Evet.
<gasps> Köylü aşağıda hiç olmazsa.
Aşağı mı?
Villa.
Villa aşağıda mı gerçekten? Şaka mı? La, düşerken ölüyorum ki.
İşte villa budur be.
Yapacağım villayı ben senin ya.
Artık o adamla işimiz kalmadı zaten. Dur ben aşağıdan ölüp geleyim senin yanına. En mantıklısı o şu an. Şimdi.
Oğlum eve bak.
Ev güzel ya.
Artık sen orayı kırarsın, ben burada sefa sürüyorum. Geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın, ben çıkıyorum videodan.
Allah Allah, çok biliyorsun sen.
Oğlum şu eve baksana, ben sefasını sürmeye başladım.
Bir dakika.
Köylü gel bakayım.
Bir dahaki yükseltme kaç istiyor? yirmi beş elmas. Vermem.
Paşa paşa vereceğim.
Villamı aldım ben. Şey Hüseyin ne istiyor başka, böyle değerli bir kazma falan bir şey için ne istiyor?
İşte ben köylüyü arıyorum da köylü kayboldu.
Evin çatısındaydı köylü.
Ha.
Çatıda o, çatıda.
Dur. Çatıya çıkayım hemen bakayım. Şey hatırlıyorum. dokuz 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 bir kazma var diye hatırlıyorum.
Evet evet, onun için, onun için.
Merhaba köylü. E, altıya netherite, beşe ender gözü, ona da o dediğim kazma.
on elmas mı?
Aynen öyle.
Gel, gel beraber bir biriktirelim şunları, gel.
Ben Atladım. Mire bak.
Kaç elmasım var? Benim beş tane.
Hadi görüşürüz.
on tane. Hadi bakalım şu kazmayı alalım ya.
Mesela bu, bu upgrade edince ne veriyor mesela? Gerçi full elmas verecek, doğru.
Artık full elmas verecek.
Evet.
Hadi bakalım. Umarım ölmem. Yaparım. Yapamadım ama olsun, ölmedim de. O da bir şeydir. Hop.
Yazık.
Ver bakayım bana kazmanı. İşte bu. Efficiency dokuz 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 dokuz.
Yalnız burayı şimdi çok buraya, buraya, burayı çok hızlı kazman lazım şu an. Tek atman lazım yani.
A artık abi sana ihtiyacım yok, sen öl. Gel sen öl.
Ya niye öldürüyor?
Lan ben öldüm onu öldüreceğim diye.
Yazık kafana.
Aşağıda niye bu kadar fazla köylü var?
Bilmiyorum ki, galiba onlar her doğduğunda ölüyor.
Hayır, dolandırıldık.
No, yazıklar olsun. Şunları bir kırmayı, şunları, şunları bir kırmayı denesene şunları.
Gene mi dolandırıldım ya? Elmasları mı?
Seni yapacağın ben şeyin ya.
Yetişemedim. Bekle, ben o köylüyü öldüreceğim. Ben ona gıcık oldum.
Ya köylüden ne istiyorsun? Kendi suçun. Gidiyorsun köylüye dalaşıyorsun ya.
Bana ne, öldüreceğim.
Dalaşmak. Yazık kafana.
Gel bakayım. Köylü! Burası bizim malikane. Çekil. Seni buradan sonsuz yolculuğa.
Teknik teknik olarak o...
Hadi görüşürüz. Evet. Şimdi ben de onunla beraber aşağı iniyorum. <laughs>
Mesela buraya geri spawn edilmesi lazım değil mi?
Yo. Hadi bakalım. Ee, yükseltmemizin bir anlamı var mı artık bence?
Yok la, köylü yok yok çünkü köylüyü aşağı attın ya.
La oğlum o köylü blok veriyor sadece.
Yani o zaman bir tamam da olsun oğlum.
Önemli olan şu köylü şu.
Tamam, o elmas verecek de onun bir anlamı yok yani. Alıp ne yapacaksın?
<laughs> Hüsemir.
Ne?
Yapayım mı?
Neyi?
Yapayım mı bir çılgınlık?
Ne yapacaksın? Oğlum ben oraya gelemiyorum, bana yardım et ya.
Ya arkadaş al al al, bu da yeni adamız. Woohoo! Lan!
Seni dalga mı geçiyorsun ya?
Yo bak bakır falan geldi. O da güzeldir.
Sen onu nereden aldın?
Sana ne? Nasıl? Ben bunu böyle <laughs> kırsam ölür müsün?
Hadi bakayım kır.
Ha?
Yok ölmem ama sen böyle vursam ölürsün.
Hadi gelsene.
Geleyim vururum bak.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi gel. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Bunu yememem lazımdı ya.
Enayi.